Ben dershaneye gideceğim, gerçekten çok çalışacağım ve istediğin gibi iyi bir öğretmen olacağım. Yıldız'ın bu sözlerinden sonra ister istemez düşündüğü birçok şey aklını karıştırıyordu. Yıldız, ben şimdi ne yapayım diye sorarken aslında içinde büyük bir belirsizlik vardı. Ama Yıldız sakin bir şekilde az biraz sabret, gün doğmadan neler doğar diyerek ona moral verdi. Bu sözler aslında Yıldız'ın geleceğe olan inancını en güzel şekilde gösteriyordu. Fakat diğer tarafta bazı şeyler artık dayanılmaz hale gelmişti. Ben bu evliliği daha fazla sürdürmek istemiyorum diyen Melek için her geçen gün daha ağır oluyordu. Ona göre bu ev artık dayanılmaz, adeta bir cehennem gibiydi. Tam bu noktada tüm olayların arkasında aslında kimin olduğu da ortaya çıkacaktı. Demek herkesin hayatıyla oynayan sendin ha cümlesiyle büyük bir yüzleşme yaşanıyordu. Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Halef'in yeni bölümünde yaşanacak olayları konuşacağız. Melek ile Serhat boşanıyor mu? Yıldız ve Serhat arasında neler olacak? Serhat, Ziyan Ağa'nın söylediklerini duyduktan sonra nasıl bir karar alacak? Aşır ve Hicran arasında hangi gelişmeler yaşanacak? Akif'in yapacağı kötülükler dizinin gidişatını nasıl değiştirecek? Halef dizisine kimler katılıyor, kimler ayrılıyor? Dizi sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi videomuzda. Bu arada videomuza geçmeden önce Halef dizisinin sezon sonunda final yapmasını istemiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım dizinin uzun yıllar devam etmesini kaç kişi istiyor? Hadi yorumlara da yazın. Sizce dizi final yapmalı mı yoksa devam mı etmeli? Halef Köklerin Çağrısı dizisinin merakla beklenen 12 bölüm ikinci fragmanı sonunda yayınlandı. Fragmanı dikkatli bir şekilde izlediğimizde yine seyircileri merakta bırakacak birçok olayın arka arkaya geldiğini görüyoruz. Bir tarafta Melek ve Yıldız'ın yaşayacağı sert gelişmeler, diğer tarafta ise Serhat'ın öğreneceği gerçekler var. Serhat, Ziyan Ağa'yı akıllıca bir planla tuzağa çekecek. Onu konuşturacak ve yıllardır gizlenen tüm gerçekleri bir bir öğrenecek. Bu gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte artık Ziyan Ağa için kötü sonun başlangıcı olacak. Diğer tarafta Yıldız için güzel olaylar, Melek için ise çok kötü gelişmeler göze çarpıyor. Herkesin aklındaki en büyük soru da şu: Serhat ile Melek boşanacak mı? Daha önceki analizlerde Serhat ile Yıldız arasında güzel şeyler olacağını, Melek ile Serhat arasında ise kötü olayların yaşanacağını söylemiştik.
Yeni fragmana baktığımızda tam da bu durum gerçekleşiyor. Serhat, Yıldız'ın öğretmen olma hayalini destekleyecek ve onu dershaneye yazdıracak. Bu süreçte Yıldız'ın hayatında beklenmedik ve çok güzel adımlar olacak. Serhat ile Yıldız arasındaki yakınlık izleyicilerin yüzünü güldürürken, diğer tarafta Melek için çok daha kötü bir dönem başlıyor. Melek artık yaşadıklarına dayanamıyor ve Serhat'la sürekli tartışıyor. Bu tartışma öyle bir noktaya gelecek ki, kimsenin beklemediği çok ağır bir olay yaşanacak. Yeni bölümde Serhat, Dalyan'ı korurken Ziyan Ağa oraya baskın yapacak. Ziyan Ağa, Dalyan ile yüz yüze geldiğinde gerçekleri itiraf edecek. Dalyan'ın babasını öldüren kişi aslında kendisi. Bu itirafla birlikte yıllardır süren kan davası sona erecek. Serhat her şeyi öğrendikten sonra Ziyan Ağa'ya bunun bedelini en ağır şekilde ödetecek. Bu sırada izleyicilerin çok merak ettiği bir konu vardı. Dalyan ölecek mi? Hayır, Dalyan ölmeyecek ve diziden ayrılmayacak. Tam aksine babasına yapılanları öğrendiğinde Ziyan Ağa'yı öldürmek isteyecek. Bu doğrultuda dizinin gidişatını tamamen değiştirecek çok sert sahneler göreceğiz. Gelelim en merak edilen konuya. Serhat ve Melek gerçekten boşanacak mı? Serhat'ın Yıldız'a yakınlaşması Melek'i çılgına çevirecek ve Melek artık Serhat'a çok kötü davranmaya başlayacak. Bir diğer yanda Akif de sürekli Serhat'ın aklını karıştıracak. Tüm bu kötü olayların ardından Serhat, Melek'e boşanmak istediğini söyleyecek. Yeni bölümlerde boşanma süreci yaşanacak. Fakat sonuç olarak Serhat ve Melek boşanmayacak. Çünkü Melek kesinlikle geri adım atmayacak. Serhat'tan vazgeçmeyecek ve onun kalbini yeniden kazanmak için büyük bir mücadele verecek. Dizinin bu bölümlerinde en ağır süreçleri yaşayan karakter kesinlikle Melek olacak. Yeni bölümde diziye katılan Yıldırım karakterinden de bahsetmiştik. Yıldırım'ı Emre Bulut canlandıracak ve Yıldız ile Yıldırım arasında çok önemli gelişmeler yaşanacak. Ziyan Ağa, Yıldız'ı Yıldırım ile evlendirmek isteyecek. Bu durum Serhat ve Yıldırım arasında yeni bir savaşı başlatacak. Yıldırım, Yıldız'ı görür görmez ona aşık olacak ve onu isteyecek. Yıldız ise Serhat'tan vazgeçmeyecek ama yaşanacak bazı olaylar yüzünden Serhat ve Yıldız birbirlerinden uzaklaşacak. İlerleyen bölümlerde Yıldırım ve Yıldız için düğün kurulacak. Fakat bu evlilik gerçekleşmeyecek. Çünkü Serhat buna engel olacak. Yıldırım'ın gelişi dizinin tansiyonunu daha da artıracak ve ardı ardına şoke eden olaylar yaşanacak. Dizide veda eden karakterlerden biri de Nida olacak. Akif ve Nida.